Hile yapıp yapıp inkar inkar etti isem yok. Yuh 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 soyanlara, soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yok nefsine
Şube Başkanım ve şube başkanlarım, sevgili basınımızın güzide temsilcileri, Deva Partisi İlçe Başkanı ve yönetimi, CHP Beykoz İlçe Başkanı ve yönetimi ve sayın meclis üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz. DİSK Emekli-Sen İstanbul 1. Bölge Başkanımız Sayın Fevzi Kizilbal Bey'i konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Merhabalar. Değerli Beykoz şubemiz ve Beykoz halkımız, hanımefendiler, beyefendiler, değerli emekçi kardeşler. Hepinizi 1. Bölge DİSK Emekli-Sen 1. Bölge adına saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bugünlerde şimdiye kadar gelmiş geçmiş tüm emeklilerin haklarının gasp edildiği günleri yaşıyoruz. Emekliyi dilenci vaziyetine düşürenler utansın. Emeklileri artık çocuklarına, evlatlarına, torunlarına bile bir çay ısmarlayacak, harçlık verecek duruma getirenler utansın. Biz emekliyiz, haklıyız, kazanacağız diyoruz ve tüm en azından bir emeklinin asgari ücret düzeyinde emekli almasını talep ediyoruz. Ama bizim taleplerimiz mevcut iktidar tarafından reddediliyor. Ve gördük işte açlığa mahkum olduk. Biz dilenci değiliz. Biz hakkımızı istiyoruz. Biz geçmişte ödediğimiz peşin peşin bize sormadan aldıkları aidatları bizim kendi paramızı istiyoruz. Biz dilenci de değiliz. Biz kimseye muhtaç da değiliz. Kimseden sadaka da istemiyoruz. Ama hakkımızı istiyoruz. Ve söke söke hakkımızı alacağız. Teşekkür ederiz dostlar. Şimdi ben konuşmamı buradan diğer konuşmacılar da daha değerli konuşacaklar. Tamamlıyorum. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Teşekkürler arkadaşlar.
Sayın Fevzi Kirlibel Başkanım, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili emekli dostlarımız, bizler ülkemizin kalkınması için üretimde alın teri dökmüş, 30 yılımızı ülkemizin gelişmesine fedakarlıkta bulunmuş ve her dönemde kapitalizmin sermayedarları tarafından sömürülüp enflasyon canavarı altında ezilmişiz. Artık insanca yaşamak istiyoruz. Bunun için de hep birazdan bu daha başlangıç, mücadeleye devam diyoruz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Şimdi de DİSK Emekli-Sen Marmara Bölge Başkanımız Sayın Erdinç Aslan Bey'i konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Merhaba dostlar. Beykoz'umuzun çok değerli demokratik sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, siyasi partilerimizin temsilcileri, demokratik kitle örgütlerimizin temsilcileri, basınımızın güzide temsilcileri, çok değerli emekli dostları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada yıllardır haykırdığımız gibi emeklilerin sorunlarını bir kez daha duyurabilmek için, bir kez daha haykırabilmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Bugün bu mübarek günde tüm İslam aleminin Regaib Kandilini kutlarken demokrasimiz adına üzüntü duyduğumuz bu Ocak ayında demokrasi şehitleri olan Uğur Mumcu'yu, Gaffar Okkan'ı, İsmail Cem'i de saygıyla anıyorum ve yad ediyorum. Çok değerli dostlarımız, bugün toplumumuzun her kesimi yoksulluk yaşıyor, fakirlik yaşıyor, açlık yaşıyor. Ancak ne acıdır ki bu yoksulluklardan, haksızlıklardan özellikle emekliler çok daha fazla mağdur olmaktadır. Bugün tüm dünya ülkelerinde emekliler kendilerine yakışır, insan onuruna yakışır bir yaşam sürerlerken ülkemizdeki emekliler açlıktan bayramlarda köylerine dahi gidemeyecek bir durumda. Bugün Almanya'da bir emekli Türkiye'deki bir emeklinin 7 kat maaşını alırken, Fransa'da 5 kat daha fazla maaş alırken, yanı başımızdaki Bulgaristan'da bile 3 kat daha fazla maaş alırken, ülkemizde biz emekliler açlığa, yoksulluğa ve sefalete terk edilmiş durumdayız. Bakınız, daha bir ay öncesinde asgari ücretle emekli aylıkları arasında 2000 liralık bir fark vardı.
Bugün asgari ücretle en düşük emekli maaşı arasında 2500 lira fark var. Biliyorsunuz 5500, 8500 gibi. Dolayısıyla bugün TÜİK'in takla attırılmış enflasyon rakamlarıyla bizlere %25 zammı reva görenler daha sonra lütfettiler, %30 olarak açıkladılar. Ama biz biliyoruz ki arkadaşlar, sokaktaki enflasyon %300. Elektrik faturaları, yakamadığımız elektrik faturaları canlarımızı yakarken, ısınamadığımız doğalgaz faturaları bizleri zehirlerken, daha bizlere verilen %30 zam daha cebimize girmeden yapılan temel ihtiyaç maddelerine yapılan zamlarla misli misli bizden geriye alındı. İşte biz 14 milyon emekli, 2,5 milyon da EYT'lilerden emekli olacak arkadaşlarımızla 17 milyon emekli kesimini temsil etmekteyiz. Bakınız 17 milyon. Her birimizin eşi var, çocukları var. Yanımıza bir eşimizi ya da çocuklarımızı aldığımızda 34 milyona tekabül ediyor arkadaşlar. Bugün 34 milyon iktidar yapabilir, iktidardan aşağıya indirebilir. Ama biz emekliler parçalı mücadelemizi ortak direnişe dönüştüremediğimiz için sesimizi duyuramıyoruz ve bizi dikkate almıyorlar. Bakınız, bir siyasi parti milletvekili emekli aylıklarının asgari ücretle eşitlenebilmesi adına mecliste önerge verdi. Ama ne yazık ki emekli dostu diye kendilerini ifade eden siyasi iradeler AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla bizlere verilecek bu haklar reddedildi arkadaşlar. Bizler de emekliler olarak sandıkta bu hesabı sormalıyız arkadaşlar. Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. DİSK Emekli-Sen Marmara Bölge adına hepinize saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, sesimizin daha gür çıkması için taleplerimizin iktidar tarafından duyulması ve muhatap alınmamız için hep bir ağızdan haykırıyoruz. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Şimdi basın açıklamamızı okumak üzere DİSK Emekli-Sen Beykoz Şube Başkanımız Sayın Cengiz Koçak Bey'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
DİSK Emekli-Sen Beykoz Şubesi'nden basına ve kamuoyuna duyurulur. Sevgili dostlar, 3 Ocak 2023 Salı günü TÜİK tarafından resmi enflasyon oranı açıklandı. Bir kez daha sayılara takla attırılarak ve ülkenin gerçekliğinden tümüyle uzak bir enflasyon oranı açıklanarak işçilerin, emekçilerin ve emeklilerin yaşam şartları göz ardı edilerek yeni zam oranları müjdeymiş gibi verildi.
Gün gelecek, devran dönecek, iktidar halka hesap verecek.
Gün gelecek, devran dönecek, iktidar halka hesap verecek. Ülkede 4 kişilik bir aile için açlık sınırını 8 bin liraya ve yoksulluk sınırını 28 bin liraya ulaştığı göz önüne alındığında hem geçtiğimiz günlerde açlık sınırı düzeyinde belirlenen 2023 yılı asgari ücreti hem de TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarıyla beraber emeklilere uygulanacak zam oranlarının emeklileri ölüm sınırına iteceği açıktır.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. Bugün emeklilerin çok büyük bölümü asgari ücretin dolayısıyla açlık sınırının altında yaşam mücadelesi vermektedir. Milyonlarca emekli açıklanan yeni asgari ücret seviyesinin yarısından daha düşük maaşlarla geçinmek zorunda bırakılmaktadırlar. Şayet asgari ücret insanların kendileri ve ailelerine iyi bir yaşam düzeyi sağlamak için yeterli ve adil bir ücrete işaret ediyorsa, emeklilerin de kendileri ve ailelerine iyi bir yaşam düzeyi sağlamaya hakkı vardır. Emeklileri bir ülkede belirlenen en düşük ücret tutarından daha düşük maaşlara mahkum etmek, emeklilerin yurttaş olarak görülmediğinin ispatıdır. Bir kez daha söylüyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir.
Saraya değil, emekliye bütçe.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
Savaşa değil.
Aynı koşullarda Aynı koşullara sahip çalışanların farklı emeklilik koşullarına ve farklı maaşlara sahip olması emekliler arasında devasa eşitsizlikler yaratmaktadır. Şu anki sistem bir yandan tüm emeklileri yoksullaştırırken diğer yandan emekliler arasındaki adaletsizliği de derinleştirmektedir. Taban maaşlar ile taban maaşlar arasındaki makası kapatacak, bu adaletsizliği sona erdirecek bir intibak yasası çıkarılmadığı müddetçe tüm emeklilerin asgari yaşam standartlarına kavuşma mümkün değildir.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Hem asgari ücret hem de gerçek enflasyon karşısında eriyen emekli bayram ikramiyelerinin TÜİK verilerine göre açıklanan enflasyondan dahi etkilenmeden 1100 lira olarak ödenmeye devam edilmesi kabul edilemez. Elektrikten doğalgaza, ekmekten suya, faiz kira artışlarına, kısaca iğneden ipliğe yapılan zamlar karşısında zamdan etkilenmeyen yalnızca emekli ikramiyeleri olmuştur. Bu ikramiye bayram ikramiyesi değil, emekli ikramiyesi altında değiştirilmeli ve hiçbir biçimde asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde yeniden güncellenmelidir.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Emekliler de diğer tüm kesimler gibi enflasyondan, hayat pahalılığından, bütün bir ekonomik krizden etkilenmektedir. Emeklilere resmi enflasyon oranında yapılan yüzdelik zamlar hiçbir anlam ifade etmemektedir. Yapılması gereken en düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesinde olmak üzere tüm emekli maaşlarına asgari ücret zammı oranında zam uygulanmalıdır.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Biz emekliler aşağıda sıraladığımız taleplerimiz karşılık bulmadığı müddetçe yapılacak yüzdelik zamları kabul etmediğimizi, bu zamların emekliler için yok hükmünde olduğunu bildiriyoruz.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Emeklilerin sendikalaşmalarının önündeki engeller kaldırılsın. Sorunlarımızın çözümünde görüşmelere katılma, söz ve karar sahibi olmak istiyoruz. Biz de dünya emeklileri gibi insan onuruna yaraşır ücret ve sosyal hak istiyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret düzeyinde belirlenmelidir. Emeklilik sisteminin en büyük sorunu olan intibak sorunu çözülmelidir. Bayram ikramiyesi emekli ikramiyesi adı altında değiştirilmeli ve asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde yeniden güncellenmelidir. Emeklide sağlık ve ilaç kesintileri alınmamalıdır. Emekli yakını, dul, ağır engelli bakım ücretlerinde iyileştirmeler yapılmalı, destek arttırılmalıdır. Emeklilerin sosyal alanları genişletilerek sosyal imkanlardan daha fazla yararlanmaları sağlanmalıdır.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Taleplerimiz açıktır. Taleplerimiz hakkımızdır. Hakkımız olanı istiyoruz. İlan ediyoruz. Biz hem işçilere yapılan zulmün hem de bize reva görülecek olan bu insanlık dışı zamların karşısında yılgınlığa kapılmayacağız. Meşru ve demokratik zeminde hakkımız olanı alıncaya kadar mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Katılımlarından dolayı basın mensuplarına ve sendikamızın yönetim kurulu üyelerine, sevgili sayın siyasi parti başkanları ve yöneticilerine, meclis üyelerimize, hepinize çok teşekkür ediyorum. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın DİSK Emekli-Sen.